Herkese merhabalar. Sınava hazırlık sürecimizde soru çözüm videolarımızda devam ediyoruz. Bu videomuzda birinci ve ikinci ünite ile alakalı örnek soru çözümlerimiz var. Birinci sorumuzda dünyanın dönme ekseninin eğik olmasının etkileri nelerdir şeklinde Selin öğretmenin sorusuna öğrencilerinden hangisi doğru yanıt vermiştir diyor. İrem günlük sıcaklık farkları meydana gel- gelir diyor. Bu günlük sıcaklık farkları dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir tam turundan meydana gelirdi. O yüzden bu olmaz. Serdar gece ve gündüz kavramları meydana gelir demiş. Bu da yine dünyanın kendi ekseni etrafındaki bir tam turundan meydana gelir. Hakan ise aynı zaman diliminde yerkürenin farklı yarım kürelerinde farklı mevsimler yaşanır dediği için doğru cevap Hakan öğrencisinindir. Çünkü eksen eğikliğinin sebebi farklı mevsimlerin oluşması ve mevsimlerin oluşmasıdır. İkinci sorumuzda dünyadaki bir şehrin K, L ve M tarihlerindeki gece ve gündüz sürelerini gösteren tablo aşağıda verilmiştir. Verilen şehir ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru, kesinlikle doğrudur diyor. Evet, burası önemli. Bu tür sorularda kesinliğine dikkat edeceğiz. Evet. A seçeneğimizde M tarihinde yaz mevsimi yaşanmaktadır diyor. Evet, şimdi öncelikli olarak bir şehrin biz K L M tarihlerindeki gece gündüz sürelerine bakalım. K tarihinde gece süresi on dört saat, yani en uzun geceyi yaşamışken tam tersi M tarihinde en kısa gece en uzun gündüz. O zaman M tarihinde bu şehirde yaz mevsimi yaşanmış olmalı ki bu şekilde gündüz süresi neredeyse iki katı olarak bir durum var. O yüzden bu A kesindir. Evet, güney yarımkürede olsa, kuzey yarımkürede de olsa gece gündüz süresinde böyle bir oran varsa, yani gündüz süresi bu kadar fazlaysa orada kesinlikle yaz mevsimi vardır. Diğer seçeneklere hızlıca göz atalım. B'de diyor ki kuzey yarımkürede yer almaktadır. Bununla ilgili kesin bir şey diyemeyiz. Bu verilerle güney yarımkürede olabilir. C, L tarihi yirmi bir Aralık'a denk gelmektedir. L tarihine baktığımız zaman gece gündüz süresi eşit. Bu ekinoks tarihidir. O yüzden yirmi bir Aralık olamaz. D'de ise ekvator üzerinde yer alan bir şehirdir diyor. Bu niye olamaz? Çünkü ekvator üzerinde gece gündüz süresi bir yıl boyunca hep eşittir. O yüzden bu da olmayacak. Cevabımız bu nedenle A demiştik. Üçüncü sorumuzda yanda dünya ve güneşin bulunduğu konumlar verilmiş. Dünya üzerinde K L M noktalarımıza bakıyoruz. Buna göre belirlenen konumlarla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Evet, bakalım şimdi K L X de kuzeyde, M güney yarımkürede.
A seçeneği K ve L noktaları gece noktalarındaki gece süresi gündüz süresinden uzundur diyor. K ve L burada şu anda baktığımız zaman yaz mevsimini yaşıyorlar. K ve L'de gündüz süresi fazla olması gerekir. Tam tersini söylemiş. Gece süresi uzun diyor. Yanlış. B. M noktasına güneş ışınları K ve L'ye göre daha dik açıyla gelir. Hayır, şu andaki konumda K ve L'ye daha dik geliyor. C seçeneği K ve L noktalarındaki özdeş cismin öğle vakti gölge boyu eşittir. Hayır, ikisi de kuzeyde olmasına rağmen az da olsa açı farklılığından dolayı aynı zaman diliminde gölge boyları eşit olmaz. Arada az da olsa fark vardır. D seçeneğinde ise K ve L noktalarında yaz, M noktasında ise kış mevsimi yaşanır. Doğru. Çünkü şu anki konumda K L'ye daha dik olduğundan dolayı güneş ışınlarının gelmesi yaz, M kış olmalıdır. Evet. Bu şekilde üç D dedik. Dördüncü sorumuzla devam edelim. Dördüncü sorumuzda bize rüzgarla alakalı bilgiyi vermiş. Hemen hızlıca bakalım. Yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru gerçekleşen hava akımına rüzgar adı verilir. Melisa evlerinin bahçesine ucuna püskül bağlanmış bir çubuğu sabitlemiştir. Sabitleme işlemi sonrasında rüzgarın hangi yöne doğru estiğini ve çubuk püsküllerinin dalgalanma hareketini gözlemlemektedir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi öncelikli olarak baktığımız zaman rüzgar X noktasından Y noktasına doğru hareket ediyor. Bunun anlamı X noktasında hava biraz daha soğuk, Y noktasında biraz daha sıcak. Mutlaka sıcaklık farkı olmalı ki basınç farkı oluşsun. O yüzden de X noktası soğuk bölgede yüksek basınç, Y noktasında alçak basınç olmalıdır. Buna göre bir doğru, çünkü X noktasında alçalıcı hava hareketi meydana gelmektedir. Yukarıdan aşağıya hava hareketi aşağıya doğru inecek, alçalıcı hava hareketi ki yüksek basınç olsun. İkinci cümlemiz Y noktasında havanın yoğunluğu az olduğundan yükselici hava hareketi görülür. Evet, biraz daha sıcak dedik. Alçak basınç, çünkü hava yukarıya doğru yükselici hava hareketinden dolayı çıkmıştır. Üçüncü cümlemize bakalım. X ve Y noktası arasındaki basınç farkı artarsa rüzgar şiddeti de artar. Evet, rüzgar oluşması için temel şart basınç farkı olmalı ve bu basınç farkı ne kadar fazla olursa rüzgar da o kadar şiddetli olur. O yüzden bu cümlede doğru ve cümlelerimizin hepsi doğru olduğu için cevap D seçeneğidir.
Beşinci sorumuzda ise D N A genetik kod ikinci ünitemizle alakalı. Bilgimize hemen hızlıca bakalım. Altın kaplumbağa böceği. Şeffaf bir kabuğa sahip olan altın kaplumbağa böceği sekiz milimetreye kadar büyüyebilen Kuzey Amerika'ya özgü bir böcektir. Kabuğu genellikle metalik altın rengindedir. Kendini tehlikede hissettiği anda altın rengi kaybolur ve kırmızı renge dönüşür. Böylece zehirli bir böcek gibi görünür ve düşmanını yanıltır. Şimdi sadece yukarıdaki verilen bilgilerden dediği için bu bir metin sorusudur artık. Dikkat etmeliyiz verilen bilgilere. Hangisi yanlıştır arıyoruz, bir de buna dikkat edelim. A seçeneği diyor ki altın kaplumbağa böceğinin genlerinde meydana gelen bu değişim kalıtsal değildir. Hayır, bu olay çevre şartlarına göre meydana gelen bir modifikasyon, adaptasyon da denebilir. Çünkü anlık duruma göre değişen bir durumdur. Genlerde herhangi bir değişiklik yoktur. O yüzden genlerde meydana gelen değişiklik olmadığı için A seçeneği yanlıştır. Evet, diğer seçeneklerden hemen B'ye bakalım hepsine bakmadan. B diyor ki bu kalemunun ortama göre renk değiştirmesiyle benzer özellik gösterir. Evet, bu kalemunda da benzer bir renk değiştirme özelliği var ama tabi o avlanma için de bunu kullanabiliyordu. Devam edelim. Altıncı sorumuz yine D N A ünitemizle alakalı. Bilgimize bakalım. Bilgine çünkü metinle alakalı sorumuz. bin sekiz yüz ellili yıllara kadar Manchester bölgesindeki güve kelebekleri, ki bu örneği biz konu anlatımlarında sürekli veririz. Kısaca güve kelebeklerinin bu beyaz ve koyu renkli siyah renklileri sanayi devrimine kadar ortam şartlarına göre beyaz renkliler yaşarken hava kirliliğinden dolayı ağaç kabukları kirlendiği için ne oluyordu? Güve kelebeklerinden koyu renkli olanlar hayatta kalıyordu. Çünkü ortam şartlarına uyum sağlıyorlardı. Buradan yola çıkarak bir. bin sekiz yüz ellili yıllardan sonra beyaz güve kelebeklerinin sayısı giderek azalmıştır. Evet, metinde de geçiyor zaten bu. Ortam şartlarından dolayı çok kolay fark edildiği için kirli ortamlarda beyaz renk avlanıldığı için beyazlar elendiler ve sayıları azaldı. iki. Doğa koşullarının değişmesi canlılar üzerinde doğal seçilime neden olur. Evet, çevre şartları, doğa şartları değiştiği için hayatta uyum sağlayanlar kaldı. Bu da doğal seçilimdir. üç. bin sekiz yüz ellili yıllardan sonra Manchester bölgesindeki siyah güve kelebeği popülasyonu sayıca daha fazladır. Evet, doğru. Çünkü ortam kirliliğinden dolayı koyu rengiyle kendisini sakladı, gizlendi ve hayatta kaldığı için sayısı arttı. Evet, bu verilenlerin hepsi doğru olduğu için cevabımız D seçeneği.
Yedinci sorumuz yine birinci üniteyle alakalı. Benzer örnekleri daha önce çok anlattık. El feneri ve ışığın gelmesini temsil eden seçenek sorumuzda dünyaya gelen güneş ışınları eğiminin mevsimler üzerindeki etkisini araştırmak isteyen bir öğrenci özdeş el feneri ile aşağıdaki etkinliği gerçekleştiriyor. Öğrenci el feneri siyah zemini eşit mesafeden tutarak ışık alan bölgelerin büyüklüklerini gözlemliyor. Buna göre yaptığı etkinlikte el fenerlerinin e, hangi yarımküre ve tarihleri temsil ediyor olmasını bulacağız. Şimdi birinci ile başlayalım. Birinci tam dik tepeden gelen el feneri. Bu bir kuzey yarımküre ise yirmi bir Haziran olmalıdır. Çünkü en dik geldiği açı kuzeyde yirmi bir Haziran. Güney yarımküre ise yirmi bir Aralık olmalıdır. O yüzden kuzey yarımküre için yirmi bir Aralık yazanı eledik. Çünkü yirmi bir Haziran olmalı. Güney yarımküre için ise yirmi bir Haziran yazan B'yi eledik. Tekrar söylüyoruz. En dik geldiği tarihler kuzeyde yirmi bir Haziran, güneyde yirmi bir Aralık olduğu için. üçe bakalım. Bunlar çok uç nokta olduğu için üçte en eğik geldiği tarih kuzey yarımkürede ne olacak? yirmi bir Aralık olacak. Kuzeyde yirmi bir Aralık üç numara olmalı. Eğer güney ise, temsilen güney olursa üç numarada yirmi bir Haziran olmalıydı. Burada D seçeneğinde güney için doğru demiştik bire ama üçte yirmi bir Mart yazmış. O yüzden D'yi de eledik. A'yı tekrar kontrol edelim. Kuzeyde ise yirmi bir Haziran en dik. Evet. bir numara için. iki numara. Evet, ikisinin arasında bir ekinoks olabilir. yirmi üç Eylül veya yirmi bir Mart. Bu iki numarada yirmi üç Eylül vermiş olur. üç numara ama kesinlikle kuzey için yirmi bir Aralık olması gerektiği için cevabımız A seçeneği. Devam edelim. sekizinci sorumuz ikinci ünitemizle alakalı. Verilen kavram haritamızda ilgili bölümlerden devam ettiğimizde hangi çıkışa ulaşırız? Bireyin kırmızı ve yeşil renkli renkleri birbirinden ayırt edememesi durumudur. Evet, bu olay bildiğiniz gibi mutasyon, renk körlüğü. Mutasyondan devam edersek, Himalaya tavşanlarının sıcaklığa bağlı olarak tüylerinin farklı renkte olması. Bu çevre şartlarıyla olan değişiklik olduğu için modifikasyondu. O yüzden cevabımız Y çıkışı olacak.
Dokuzuncu sorumuz yine mevsimler birinci ünite ile alakalı. Evet, bu, bu tür sorularda aşama aşama gideceğiz. Bakalım şimdi. Mevsim geçişlerinde önemli günler yirmi bir Haziran, yirmi üç Eylül, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart. Evet, biliyoruz. Yukarıda yirmi bir Aralık'ta Y Z T bölgelerindeki gece gündüz süreleri verilmiş grafiğimizde. yirmi bir Aralık gece gündüz süreleri. Şimdi buradan yola çıkarsak yirmi bir Aralık'a göre Y'de gündüz süresi fazla. O zaman bu Y güney yarımküre olmalıdır. Z'de eşitlik var. yirmi bir Aralık'ta o zaman bu ekvator olur. T'de ise gece süresi fazla olduğu için yirmi bir Aralık'ta T kuzey yarımküre olmalıdır. Devam edelim. Hangi bölgelerde yaşadıkları belli olmayan öğrenciler yirmi üç Eylül'de aşağıdaki yorumları yapıyorlar. yirmi üç Eylül ekinoks hatırlarsak. Şimdi Berat demiş ki bulunduğum bölgede bu tarihten itibaren sıcaklık artmaya başlıyor. Evet, yirmi üç Eylül'de sıcaklık artmaya başlıyorsa Berat güney yarımkürede olmalıdır. Çünkü artık yirmi üç Eylül'den sonra ilkbahar onlarda başlamıştı demek ki, o zaman güney yarımküre. Miraç, bulunduğum bölgede bu tarihten itibaren gündüz süresi azalırken diyor. Evet, yirmi üç Eylül'de gündüz süresi azalıyorsa sonbahar olmalı. Bu da Miraç'ın kuzey yarımkürede olduğunu anlatıyor. Ahmet ise yaşadığım bölgeye bu tarihte güneş ışınları dik açıyla geliyor diyor. Evet, bu tarihte yirmi üç Eylül'de dik açıyla geldiğinde bunun anlamı ekvator olması demektir. Evet, bunlara göre hangisi yanlıştır diyor. A seçeneği Y bölgesinde bulunan Berat yirmi bir Haziran'da en uzun gece ve en kısa gündüzü yaşar diyor. Evet, Berat Y bölgesinde ve yirmi bir Haziran'da en uzun gece yaşar. Doğru. Çünkü güney yarımküredeydi. B. T bölgesinde bulunan Miraç'ın olduğu bölgeye yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları dike yakın açıyla düşer diyor. Evet, T bölgesinde bulunan Miraç kuzey yarımkürede olduğu için yirmi bir Aralık'ta dik açıyla gelmez ya da dike yakın. O yüzden B yanlış. Evet, devam edelim. dokuz B dedik. onuncu ve son sorumuz. Bu sorumuz da gölge ile alakalı. Yengeç ve oğlak dönenceleri güneş ışınlarının dünya üzerine dik geldiği bölgelerin sınırlarını belirler. Evet, en son buralara dik düşer diyor yani. Yengeç ile oğlak dönenceler arasındaki bölgelere yıl içerisinde iki farklı tarihte güneş ışınları dik açıyla ulaşır. Bunu biliyoruz. Devam edelim. Verilen bilgilerden yola çıkacağız. Hangileri doğru olabilir? Evet. Birinci cümlemiz.
Güneş bir konumundayken kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesinde olabilir diyor. Evet, bir en tepede en dik olduğundan yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesi olabilir. Doğru. iki. Güneş bir konumundayken güney yarımkürede ise yirmi bir Aralık'ta yengeç dönencesi demiş. Yanlış. yirmi bir Aralık'ta Oğlak dönencesi demeliydi. O yüzden bu cümlemiz yanlış. Ve son cümlemiz üç. Güneş iki konumundayken ağaç yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül'de ekvator üzerinde bir nokta diyor. Burayı unutmayalım. Bu ekinoks tarihleri yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de ekvatora dik açıyla düşerdi. O yüzden bir numaralı resim olmalıydı bu üçüncü cümle için ama iki demiş. O yüzden bu da yanlış. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir A seçeneği olarak söyledik. Evet sevgili gençler, sınava boy kadar, sınav süresine kadar bu şekilde bütün üniteleri kapsayan, ikişerli üçerli üniteleri kapsayan örnek soru çözüm videolarımızla devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.